Evet arkadaşlar, Aslı'nın YouTuber'lığına adapte olmak.
Adapte oluyoruz. Gün bir.
Evet. Çok zor.
Bütün sosyal anksiyetesi olan arkadaşlarımı nasıl kameraya alıştırıyorum?
Empoze ediyor.
Şimdi oynat bakalım. Bugün bunu kimseye inandıramazsın.
Aslı da öyleydi ama ortaokul lise ortaokul lise yıllarını ben biliyorum.
Bunu kimseye inandır. Bunu kimseye inandıramazsın.
Kamera fobisi vardı arkadaşlar.
İmkanı yok. Elinde kanıt var mı?
Fotoğraf çekinmediğin için yok.
<laughs> İşte yok. Sonuç olarak yok elinde kanıt. Evet, bugün ne yapıyoruz?
Neyse.
Bugün Esra geldi arkadaşlar. Esra'yı tanımayanlar için benim kendisi ortaokuldan beri en yakın arkadaşım. Kavga dövüş, <laughs> kavga dövüş falan nefret ediyorduk ama yapacak bir şey yok artık.
Asırlık. Asırlık. Aslında birbirimizden nefret ediyorduk.
Geldik buraya kadar.
Bütün dostluklar böyle başlıyor.
Ee, gerçekten. Öyle bugün Esra'yı YouTube kanalıma adapte etmeye çalışıyoruz. Biraz da dedik şey, Bahçeli turu atalım. Öyle bir vlog. Ne konuşacağım bilmiyorum. Ha, hala öğrenemedim.
Öğreneceğiz.
İnşallah, inanıyorum. Evet, yüz yılda bir görülen bir şey. Ben Esra'yı kabinde bekliyorum. O beni beklemiyor.
Devir değişti.
Çok gariptir ki gerçekten devirdi. İşte ders hazırlan da gidelim. Bir tane şurada bir şey alacağım. Seni bekliyorum sabahtan beri. Hediyesini <laughs> park etmiş arkadaşlar.
Devasa hediye.
Ben özenle hediye hazırlıyorum bu kızın doğum günü diye. Hediyesini kabinin köşesinde park etmiş ve bana diyor ki ben nasıl taşıyacağım? Sen taşı. Yok aman aman Esra.
Pikmeliğim tuttu. <laughs> İlk defa.
Gerçekten gerçekten pik mi ya?
Arkadaşlar, Aslı'nın dükkanını buldum.
Bana benzediğini iddia ediyor tabelanın. Hiç alakam yok. Pembe hiç sevmem arkadaşlar. Hiç alakam, hiç <laughs> alakam yok.
Pembe hiç sevmem dedikten sonra.
Çanta bakmaya geldik şimdi de. Tabii ki beğenmiyor hiçbir şeyi. Neyi beğendiğini gördük ki.
Güzel değil.
Şimdiye kadar neyi beğendiğini gördük.
O kadar zor biri miyim? O kadar zor biri miyim?
O kadar o kadar zor birisin. Neyse, vlogu burada bitirelim. Daha fazla Esra'yla muhatap olmak istemiyorum. Görüşürüz demek ister misin? Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Son bir poz verelim. Görüşürüz bir sonraki vlogda.
Yine biz.
Yine biz. Ee, Esra ile ilk çektiğim vlog biraz kısaydı. O yüzden her gittiğimiz yerden bir şeyler çekeceğim. Biz az önce işte tatlılar, bilmem neler, onları görmediniz.
Esra'yı bulamıyor çünkü.
Onları biz de bilmiyoruz. Şimdi ay çok huzurlu bir yerdeyiz. Şimdi burayı çekeyim size.
Güzel.
Harika bir yer. Mutlaka gelin, Saraçoğlu Mahallesi. Şöyle harika bir yer yani. Ben yazın her gün buradayım artık. Buradan Fatma'ya ve Merve'ye duyurulur. Bütün ömrümüz burada geçecek. Hazır olun. Arkadaşlar bakın çiçeğime Esra bacım aldı.
Çiçeklendik.
<laughs> Bir erkeğe ihtiyacımız var mı? Asla.
Asla.
Çiçek almak için.
Kız neşesi.
<laughs> Gerçekten kız neşesi. Biz baktık çok erken daha saat. Biraz Kızılay turu yapalım işte, böyle takıcı falan gezelim dedik.
Dolanmaya.
Bugün de maşallah nasipliyiz yani. Bayağı takı falan aldık.
Girdiğimiz yerden boş çıkmıyoruz.
Her yerden aynen takımızı, her şeyimizi alıp çıktık. Öyle eve dönesim hiç yok ama bir noktada <laughs> sanırım dönmemiz gerekiyor.
Evet, hava soğudu arkadaşlar. Güneş gittiği an hava.
Biz zaten güneş enerjisiyle çalıştığımız için Şu an enerjimiz de bitmek üzere. Biraz daha takıcı gezip eve döneceğiz. Sizi burada e, noktalıyorum vlogumu. Öpüyorum sizi. Bir sonraki Esralı <laughs> vlogda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kim bilir ne zaman olur artık.
Allah bilir gerçekten.
<laughs>
Bay bay. Size merhaba arkadaşlar. Yine Esralı bir vloga hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bana zarar veriyorsun.
Ama sana enerji veriyorum.
Ben bugün uyanamadığım için gözlerim falan şiş. Sabah uyanıp spora gittim yani. Uyanmadan spora gittim daha doğrusu.
Spora gitti geldi hala uyanamadı.
Hala uyanamadım. Kahve içtim, çay içtim. Hala uyanamadım. Biz de ne yaptık? File market alışverişi.
Bir de market turu.
Böyle ön kamerayla göstermek de çok zor.
Çöplerimizi göstermeseydim keşke.
Yapacak bir şey yok. Öyle fileden cart curt ne varsa <laughs> topladık. Keşfette gördüğümüz her şeyi.
Glutensiz beslenmenin <laughs>
Zararları mı yararları mı bilemedim. Beni takip edip Esra'yı da takip edip aldıklarımızın yorumlarına ulaşabilirsiniz. Ee, Esra'yla aynen.
D Y T Esra Over.
Benimkini zaten biliyorsunuz. Keşifsel birim. Esra'yla son günümüz. Bugün de vlogun sonunu burada çekmiş olalım. Yolumuz da uzun. Yolda artık Esra'yı boğar mıyım, aşağı mı yuvarlarım bilmiyorum.
<laughs>
Oradan da çekeriz. Size öpüyorum şimdilik.
Keçiören sınırlarında.
El salla Esra'ya, bakmıyoruz kameraya. Esra'ya yaptığım takıları açacağız şimdi.
Takılar.
Bakalım beğenecek misin?
Tabii ki beğenirim. Şu zımbırtı geçmiş burada. Aa, çantalı mantalı.
<laughs> Ay inşallah olur onlar bu arada.
Kokteylli. <laughs> Olur bu arada.
Ben.
Benim bileğim ince.
Aynen ince diye öyle.
Kazağımla da uyumlu arkadaşlar.
Her şeyin mavi. Git tadını çıkar.
Her şeyim mavi mi? Aslı sen nesin? Çok güzel.
Zoom yapalım dur.
Nasıl göstereceğim? Şey ben adapte olamadım da böyle şeylere.
<laughs> Çok tatlı oldu. Ona bayıldım.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Hepsini bütün koluma takacağım.
<laughs> Hepsini takacağım.
Hepsini takacağım.
Zinciri de onunla kolye yaptım.
Deli kızın çeyizi. Çok iyi Aslı arkadaşlar. Bunları takıcılarda bulamazsınız.
Bana takıcı açıyormuşuz.
<laughs> Homemade. Ha?
<laughs> Bana takıcı açıyormuşuz, öyle duydum.
Hepsi çok güzel.
Arkadaşlar Esra'yı gönderiyorum artık. Bu son videomuzdu.
Artık yeter. Evet.
Şu tipimiz de çok kötü ama tekrar görüşmek üzere.
Uzun bir dört ay kadar süre sonra.
<laughs> Kendinize çok dikkat edin. Öpüyoruz. Sana da iyi yolculuklar. Bay bay.
Teşekkürler.